Hepinize merhaba arkadaşlar, Murder Mystery iki kanalına devam ediyoruz. Şu anda serverda üç kişiyiz arkadaşlar, ben şöyle bir göstereyim. Şu anda serverda üç kişiyiz. Ya bayağı bir şerif, bayağı bir de murder olmayı planlıyorum yani bu bölümde üç kişi olduğumuzdan dolayı. Şu anda innocent olabilirim çünkü e, bir önceki yerde ben murder olmuştum. O zaman da video kaydını başlatmamıştım arkadaşlar. Otel seçilecek bu arada. Umarım şerif falan oluruz ya. Zaten üç kişiyiz ama. Bakalım hangisi olacağız. Bu arada ben şu murder videolarını biraz daha böyle sıklaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar şu aralar. Oyun bayağı bir sardı yani beni. O yüzden de e, bol bol murder videosu gelecek bu haftalar. Hadi. Oha, yüzde on altı ile murder olduk. Şöyle bir hemen yukarı çıkalım. yüzde on altı ile olmayı asla planlamıyordum bu arada. Şerif falan oluruz diye düşünmüştüm. Şu adam şerif olabilir. Atlayacak gibi geldi bana. Dur şimdi. Tamam, gidelim. Aha. Şerifsin değil mi lan sen? Şurada bir teyzemiz var. Dur ben aşağı ineceğim şimdi. Teyze ne haber? Teyzemizmiş, tamam. Diğeri kolay o zaman. Diğeri çerez bu arada. Şu anda direkt bitti. <laughs> üç kişi olduğumuzdan dolayı da e, eller bayağı bir kısa sürecek. Şuna bakın, daha bir buçuk dakika olmuş. Hop. Bu arada bazı arkadaşlarımız demiş e, abi Godly value'ları ile ilgili bir tane video çeker misin diye, değerleriyle alakalı. Çekmeye çalışacağım bakalım. Birkaç kaynak e, kaynaktan araştırmaya çalışıyorum. Ben cümleyi toparlayamadım. E, hangisini seçsek? Şu ofis seçelim ya. Gelin gelin. Enes ofis seçecek, gel. En stüdyo pardon. Enes ofis olur mu ya? <laughs> Şuradaki ofisi bir an şey yaptım. Gerçi burada farklı, orada farklı yazıyor. Benim o yüzden kafam karıştı. Bunu seçe bakalım. Bakalım şu anda ne olacağız? Evet arkadaşlar, şu anda ikinci parttan devam ediyoruz ve yine yüzde on iki ile murder olduk. Bu sefer şu mavili amcamız şerif olabilir. Hemen şöyle yanına bir sokulalım. Ben de kaçıyormuş gibi yapayım. Dur ben innocent'mışım gibi yapayım. Abi dur. Önümü görmedim, pardon. Şerifmiş bu arada. Oo bu. Olur mu ya öyle? Heh. Teyze sen bittin direkt ya. Teyze olmadı bence senin plan. Teyzem de ölmüyor ki. Dur. Tamam, öldü. Hop hemen şöyle bir gaz basalım. Bu partlar dediğim gibi bayağı bir kısa olacak. Çıkan giden falan var mı? Yok, hala aynıyız. Bu arada görmüş olduğunuz gibi bayağı da bir X P geldi. Hop. yirmi üç olmuşuz zaten. House seçelim bu sefer de. Bu da otele şey taktı ya. Gel gel. Ne otel seçiyorsun? Gel buraya. House varken otel mi seçilir? Allah Allah. Gerçi otel de çok güzel ya. Ben çok seviyorum. Şu dayı da bir şey seçse artık. Dayı A F K.
Dayı. Aa çıktı. Arkadaşlar şu anda e, bir versus bir kaldık şu kızla. Hadi bakalım. Yes, sherif oldum. Çok iyi. Bu arada ben hiç sherif olarak oynamadım. Nasıl oynayacağım hiçbir fikrim yok derken arkamdan geldi. Arkamdan gelsen yakalardım bu arada ama. Düşünemedi işte, ne yapsın. Aha. Tamam. Bir an öleceğim zannettim de. Diğer taraftan geldiğini hiç hesaba e, saymadım. Hiç, hiç aklımda yoktu. Bu arada arada sırada bakıyorum şöyle bir. Çıktı mı falan şişman diye. Oh, yine X P'miz hemen gelsin şöyle. Kaç el atarız hiçbir fikrim yok bu arada. Şu map'i seçtikten sonra da ben tekrardan videoyu durdururum zaten. Şu Office ikiyi seçerim. El başlayınca tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Murder'ız. Hadi bakalım. Nerede acaba bu? Kesin ortada falandır. Büyük bir ihtimalle. Aha burada. Beni görmedi bu arada. Bu da çok iyi bir şey bizim için. Bir çıksın vuracağım şöyle direkt de. Ne tarafa gitti göremedim pek. Abi tamam, gördük. Zıplaya zıplaya gitsem öldürürüm bence. Aha. Ah be. Abi gidip şuradan siper alıp beni vurabilirdi aslında ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu bıçağı da saklayalım bari. Hop. Yine şu teyzemizle V S'lere devam. Sakın çıkma ya oyundan. Hop. Zaten e, böyle serverlara pek de kişi gelmiyor arkadaşlar. Kaç dakika olmuş şu an? üç dört dakika falan olmuştur. Şu ana kadar kimse gelmedi ama bir kişi çıktı yani. Keşke bir kişi daha gelse. Biri innocent falan olur. Ben gibi falan. O da güzel olabilir. Şu anda hiç e, innocent olma şansımız yok da. Bayağı bir murder veya sherif olduk. O da güzel oldu. Hadi bakalım. Teyzem hep seçemedik. Gariban. Ben bu videoyu da editleyeceğim falan arkadaşlar. Bayağı bir uğraşacağım. Ben artık murder olmak istemiyorum ya. Azıcık da sherif olayım. Aa, adam tekrar gelmiş. Helal lan. Bununla bu arkadaşmış demek ki. Bence bu. Bir saçmalık yapacağım. Hiç yapmadık çünkü. Aa, Gast'a bak hele hele. Gast bug'a girdi iyi mi ya? Erkek olan sherif.
O bayağı bir kişi gelmiş. Tamam. Bitti. Görmüş olduğunuz gibi bir kişi daha gelmiş. E bu arada benim pikselim bug'a girdi niyesi. Gaz basalım mı? Belki bug falan olur diyeceğim de. Çok şey bastım, geç bastım. Oyundan mı çıktı bu adam ya? Niye gözükmüyor? Ha yok. Ben sadece bu adamın geldiğini sanmıştım. Meğersem bir kişi daha gelmiş arkadaşlar. Artık ben sherif olmak istiyorum ya da innocent da olabilir. Bana fark etmez. Hadi artık. Hadi artık. Bir sherif olalım. Bir kere mi iki kere mi ne sherif olduk zaten ya. Hop. Hop. Abimiz bayağı bir lagda bu arada. Hangisi seçilecek acaba? Hadi. Hadi. Evet bakıyor şu an. Innocent'ız. İlk defa innocent olduk, mükemmel. Şimdi bir innocent nasıl oynamalı size onu göstereceğim arkadaşlar. Bu bacım. Bacım git. Bu bu. Bu abi bence yüzde yüz yani. Beni niye takip etsin ya? Aha. Sherif bu olduğuna göre. Dur bakalım. Aha vallahi o kızmış ya. Şu, şunu yanlışlıkla falan vursa böyle çok güzel olur aslında. Hop. Dur bakalım. Belki murder falan vurur diyeceğim de. Beni vurmaya falan çalış falan. Lan zaten ben murder olsam herhalde seni öldürürdüm değil mi yani? Al işte. Heh. Al, Şerif'in silahı bug'ı girmemiş, tamam. Nasıl alacağım ben şimdi? Ah be. Abi orada camp yaptığını bilseydim gidip almazdım ya. Neyse. Ha, bir izleyelim. Abi biz camp yapmıyoruz. Adamlar camp yapıyor ya, of. Al ya artık sen de. Aldın mı lan? Hadi vur. Vur, düz geliyor, vur artık. Vuramayacak bence. Hadi vur vur vur. Sıkmıyor ki. Mobilden oynuyor olabilir bu arada adam. Durup vurması gerekiyor ya yani mobilde. Hadi artık başım döndü. İki saattir dönüyorsunuz ya. Bitti mi oyun? Yo. Hay Allah'ım, üste kaç adam. Üste kaç. Heh, beni duydu herhalde. Şükür. Bir de oturuyor. Lan on yılda vurdun, on yılda.
Dıt dıt. Ama yine iyi vurdu. Helal olsun. iki yüz seksen beşten dört yüz yirmi yediye. Bence bu e, elit bonusu bayağı iyi ya. Rank atlayanlar için de bayağı güzel bir şey yani. Bayağı bir hızlı atlıyorsunuz. Hospital değil de bu sefer Workplace seçelim. Çünkü Hospital iki kere gına geldi. <laughs> Ya da seçsek mi? Neyse ben de Hospital seçeceğim ya. Tekrardan. Zaten o map de güzel oluyor biliyorsunuz. Ya belki sevenleriniz vardır benim gibi. Benim en sevdiğim maplerden biri. Hatta en sevdiğim map de olabilir. Tam olarak karar veremedim hala. Hop. Bu arada bende başka bir şey yok muymuş ya? Yok. Şu leglerden biriktirip bir tane falan böyle sihir yapayım da. yüzde yirmi iki ile yine innocent konuşamadım bak, innocent olduk. Bu sefer şu sarı bıçaklı olabilir. Hayır. Pembeli git. Pembeli mi? Yine mi pembeli? Allah. Değil değil. O da benden kaçtı çünkü. Yoksa üstüme gelirdi böyle. Param kaç? altı yüz on altıymış. Aa bu. Geliyor mu? Geliyor. Zaten ben size demiştim sarı bıçaklı olabilir diye. Sarı bıçaklı çıktı zaten. O şerif mi öldü acaba? Onu merak ediyorum ben. Hemen şöyle bir dolaşıp üst kata çıkacağım diyecektim ki çıkamadım. Allah, gördü mü? Nerede öldü? Üst katta ölmüş. Geliyor. Şurada dursam atlayabilir miyim? Gidelim mi bir? Gitmeyelim bence. Hiç gerek yok arkadaşlar. Ne gitmesi ya? Tamam hadi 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 hadi. Aklın olsaydı kenardan kenardan gelirdim. Şerif'in silah nerede? Burada. Ne? Siz bana doğru gelen bir bıçak falan gördünüz mü arkadaşlar? Yemin ederim ben görmedim. Ya yemin ediyorum bak ya, son elimde de böyle saçmalık olamaz ya. Arkadaşlar neyse, videoda bu kadar olsun. Ee, on iki dakika falan olmuş zaten, ben bunu editlerim. on dakikaya falan düşer büyük ihtimalle. Daha bunu editlemesi, yüklemesi falan da var. O yüzden ya bugün pazar olduğu için bugüne yetiştirmem gerekiyor. Daha fazla böyle Murder Mystery iki videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki Murder Mystery iki videolarında veya bir dahaki Roblox videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.